Daha iyi bence. Öncelikle kabuğunu soyacağım. Ve şimdi ise en lezzetli anın tadını çıkarma zamanı. Hmm, mükemmel bir şey. Ah, kemik olmasaydı daha iyi olurdu. Ya bana mı attın bunu? Tabii beni kıskandığını anlıyorum ama böyle tükürmene gerek yoktu. Tamamdır, karpuzu şimdi seni yiyeceğim. Ama onu nasıl parçalayacağım? Hmm, biliyorum, en iyisi karate yöntemini kullanmak. Ay, elim acıttı. Ay vay be. Ama karpuzu kırmayı başardım. Sonunda yiyebilirim. Kaşık hazır. Başlıyorum. Hmm, mis kokuyor. Ve çok sulu. Hepsini istiyorum. Ben ne yapacağım peki? Bu karpuz çok büyük. Sanırım onu parçalamam gerekiyor. Biliyorum. Bunu dinamitle yapacağım. Tamamdır. Zaman başladı. Ah, dinamit mi? Kendini kurtar. Vay canına. Bu çok sesliydi ama harikaydı. Ayrıca burada kaç tane karpuz dilimi var baksanıza. Afiyet olsun.